Merhaba arkadaşlar. Bugün iki beş T dört transporterumuzun hız sabitleyicisini nasıl bağlantısını yapıp aktif hale getirebiliriz? Onlar hakkında biraz bilgiler vermeye çalışacağım. Benim kendi yaptığım sistem bu şekilde oldu. Düğme çeşitlerimiz var. Bu aynı zamanda buzzer'lı yaptım. Açma kapama düğmesi. Bu düğmeyi de bununla beraber getirttirdim. Bu sis düğmesi. Bu da amfiyi kapatıp açmak için bir düğme. Biraz da burada düğme çeşitlerimiz var. Hangi düğmeleri nereye takabiliriz? Açma kapama düğmeli olacak şekilde veyahut da direkt köprü atıp sadece reset reset de koyabiliyoruz. İlk önce aracımızda malum olan bir soketimizi bir bulalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. bir dokuz ve iki dört transporterlarda beyinde bu özellik yok. Yani olmadığı için yani o araçlara yapılamaz. iki beş serilerinde var. Şimdi malum olan soketimiz, benim soketimi buradan kolaylıkla buldum. Kenarlarında birden dörde kadar rumuzlarımız var. Yani bunu renkli bir kabloyla bağlantımızı yapıp üst düğmeyi koyacağımız yere yani bu dört kabloyu çekeceğiz. Hangi numaraya hangi renk kabloyu bağladıysak onları da yazacağız. Burayı tekrar bozmamak için. Bu çoğu araçlarda da bu sigorta kutusunun arkasında çıkıyor. Bunu indirmek gerekiyor. Buradan söküp diğer taraftan da çıkartıp bunu kendi ağırlığında yavaşça aşağı indirdiğimizde bunun arkasında aradığımızda bulacağız büyük bir ihtimal soketimizi. Daha önce tesisat yönünden yani araç bir işlem görüp bu soket kesilmediyse iki beş araçlarımızın yüzde doksan sekizinde çıkması lazım. Siyah renkte, kenarlarında kare şeklinde, kenarlarında yazıyor birden dörde kadar numaramız. Şimdi düğme kısmına geldiğimizde oradan bir numaradan gelen enerjimiz on iki volt. Diğerlerine atlama geldiğinde, düğme işlev yaptığında, diğerlerine atlama yaptığımızda bu sistemi çalıştırıyoruz. Öncelikle mesela buraya takan arkadaşlar var. Daha önce gördüm. Yani oraya şöyle bir düğmeler olabilir. Set reset şeklinde. Bunların küçüğü de var. Yüzü oval şekilde. Buraya koyabiliriz. Üstte de açma kapama düğmesi koyabiliriz. Sistemi aktif hale getirmek için. Bu düğmeden koyabiliriz ama bu düğme biraz ufak. Ben çok yani doğru bulmadım. Mini düğme olarak geçiyor bu üç konumlu. Benim kendi koyduğum düğme yani tam parmağa oturuyor, görüyorsunuzdur. Yani şu düğme biraz daha küçük. Hem bundan buraya takan da var ama şu düğme daha güzel oldu. Hem biraz daha yani buranın orijinal parçasıymış gibi görüktü yani.
Buraya takabiliriz. Bu büyük düğmeyi alıp yine kapının üzerine de koyabiliriz. Aynı zamanda sinyal kolunun üzerinde olduğu için bunların orijinal sistemi. Yani burayı kesip şu düğmenin düğmeyi buraya bu şekilde yerleştiren de var yani. O şekilde gördüm. Şunun arka kısımlarındaki buraları kesiyorlar. Şöyle odaklayayım. Yani bunların dibinden kabloyu lehimleyip buraya bu şekilde oturtturduğunuz zaman olur. Aynı zamanda bunun o düğmenin yuvarlak olanı, az önceki düğmenin. Bunu da burayı kesip bu, bu şekilde yani içine itebilirsiniz. Bu, bu şekilde takan da gördüm. Aynı zamanda yani bu iki düğmeden biri veyahut da bu düğmeden buraya da takanı gördüm. Buraya da takmak isterseniz veyahut da bu cikke kapağının üzerinde. Oraya da olur ya da isterseniz buraya da takabilirsiniz. Siz ben yani aracımda geriye yaslandığımda sağa da sola delip kesmeden nereye uygun koyabilirim diye düşündüm. Burayı doğru buldum. Siz kendi aracınıza tabi istediğiniz yere koyabilirsiniz. Şimdi bağlantı kısmımıza gelelim. Bağlantı şemamızı şimdi çizdim. Bu soket, aracın oradaki soket, sigorta kutusunun oradaki. Bu on off düğmesi, sistemi açıp kapatmak için. Bu da üç konumlu set reset düğmemiz. Şimdi buradan gelen bir numaradaki kablomuzu getiriyoruz. Düğmemizin bir bacağına giriyoruz. Yani şu düğme. Bu ışıksız düğme olursa iki tane olacak. Işıklı düğme olursa on iki voltluk. Bunun bir bacağı şase oluyor. O yüzden üç tane var. dört numarayı getirdik şimdi. Buraya girdik. dört numarayı. Düğmemizin öbür bacağına girdik. Aynı zamanda dört numaradan oradan bir köprü alıyoruz. dört numaradan. üç konumlu düğmemizin orta kısmına giriyoruz. Orta ucuna. Bu düğmemiz üç konumlu yaylı. Orta kısmına girdik. Diğer kalan iki numarayı ve üç numarayı da düğmemizin diğer bacaklarına giriyoruz. Sistem tamam oluyor. Ben burada aşağı kısma bastığımda araç bu sistem otuz kilometre hızın üzerindeyken aktif hale geliyor. altmış kilometre hızla gidiyorum. Atıyorum. Bu alttaki düğmeye bastığım zaman araç altmış kilometre hızı hem kaydediyor hem de o hıza sabitliyor. Ayağımızı gazdan çektiğimizde gidiyor.
Bu üstteki düğme de mesela altmış kilometre hıza kaydettik, sabitledik. Giden aracımızı frene basıp veyahut da debriyaja basıp bu sistemi pasif hale getirdiğimizde tekrar o hıza tekrar almak istediğimizde gaza basıp getirmemize gerek kalmıyor. Bu düğmeye bastığımızda otomatik araç o hıza kendini çekiyor. Eğer otuz kilometre hızın üzerindeyse kendini otomatik çekiyor. Aynı zamanda bu düğme, üstteki düğme, sabitlediğimiz hıza çektik mesela altmış kilometre hızla gidiyor aracımız. Basılı tuttuğumuzda aracımız hızlanıyor. El gazı görevi yapıyor. Yani seksen kilometre hıza basılı tutarak çektik. Alt tuşa bastığımızda da kaydediyor, o hızda kalıyor. Veyahut da kaydetmezsek parmağımızı çektiğimizde geri altmış kilometre hıza düşüyor araç. Şimdi ben kendi yaptığım düğmeye ben buzzer bağladım. Bağladığım buzzer bu yirmi dört voltluk. Tabii bunu aracın, aracın beyninden gelen enerjiden almadım bunun elektriğini. Bunu dokuz voltluk iki adet pili seri bağlayarak on sekiz volt yaparak bu düğmeyi taktım. Bastığımızda aşağı kısımda bir ışık görebilirsiniz. Bu iki düğme arasında şu iki kablo beyaz, iki kablo buna ait. Bu çift, yani altı kontaklı bu düğme. Bir taraf kenarı hız sabitlemeye ait. Yani bu orta kısım dört numara. Diğer açma kapama düğmesinin dört numarası. Bunlar da iki ve üç numara kenardaki bağlantılı olanlar. Bunu bu şekilde buzzer'ı buraya bağladım. Eğer yani siz çok ışık, çok amper çeken bir ışıklı düğme takarsanız bu sisteme, yani on iki aracın beyninden gelen on iki voltun voltajı düştüğü zaman beyine yeterince yani voltaj gitmediğinde bu düğme basıldığında yani sistem aktif hale gelmez, yani çalışmaz. Mesela ben şu aşağıdaki bu yanan ışığı park lambasından, yani kontaktan aldım. Yani hız sabitlemenin alakası yok bu ışığın alttaki. Bunun arka devreleri biraz fazlaydı. Yani açtığımda şu an üstteki, sadece üstteki yanan düğme hız sabitlemenin voltajından yanıyor. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra soketimizi bulup <clears throat> bağlantımızı yaptıktan sonra <clears throat> bir elektrikçiye gidip, oto elektrikçiye veyahut da tuningçileri de yapıyor. Aracımıza bir bilgisayarı bağlatıp, yani buradan Yani bağlama, bağladığımız elektrikçinin bilgisayarında Valcom uygulaması var. Yani Valcom uygulamasından sadece bu sistemi aktif hale getirebiliyor. Oradan bu sistemi aktif hale getirecek. Getirdiğinde direkt çalışacak zaten. Oraya gitmeden önce benim tavsiyem bu işlemleri önce bir bakın, aracınızda soket varsa eğer, ki iki beş aracınız yüzde doksan sekiz vardır yani. <clears throat> O soketi bulduğunuzda direkt yani bu bağlantıları yapıp sonra bir elektrikçiye gidip oradan bu sistemi aktif hale getirttireceksiniz. Gittiğiniz yerlerde bazı yerler bu sistemi tam olarak bilmiyor. Yani Türkiye'deki çoğu transporterların çoğunda, T dörtlerin çoğunda bu sistemi bilmiyorlar. Bazıları da biliyor, bilerek yapmıyor. Yani birçoğu da aracında olduğunu bile bilmiyor. Yani onların bilmediği gibi bazı ustalarımız da bilmiyor yani. Öyle bir şey yok diyor. Ben kendi başıma geleni söylüyorum. Bu araçta öyle bir şey yok gibi söylentiler oldu yani. <clears throat> Ben araştırdım kendim, em-, olduğuna emin oldum. Oraya gittim, ora, oraya yapmam dediyse oraya gittim. O şekilde yani Alanya'da bulamadım yapacak bir yer. Orada yaptım bu sistemi. Kayseri'ye gelirken yani bu özellikten faydalanayım diye orada bulamayınca Konya'ya girdim. Konya'da yapacak birini buldum. İlk girdiğim yerde bir Volkswagen servisinde bu sistemi ayarlattım. Yani bugünün fiyatlarıyla elli T L'ye vermiştim o zaman. Yani siz bu sistemi yapabilecek bir Volkswagen'ci tanıdığınız birileri varsa belki yani ücret alabilir de almayabilir de yani. Sizin aranızdaki olana bağlı. Bu şekilde <clears throat> videomuzu sonlandırıyorum. Yeterince detaylı şekilde anlattığıma inanıyorum. Eğer yani anlaşılmayan bir durum varsa, yani yapamayacağınız, olmayacak bir karışıklık, kafanızın karıştığı bir nokta, yorumlar kısmından sorabilirsiniz bu sistem hakkında. Elimden geldiğince yani sonuna kadar yardımcı olurum. Ölene kadar sıkıntı yok. Yani müsait diyelim, şöyle böyle falan gibisinden. Profilimde hatta numaram var, arayabilirsiniz de. Sonuna kadar destek olurum. Müsaitsem açarım, değilsem sonra ben sizi ararım zaten. Daha başka söyleyeceğim bir şey yok. Sağlıcakla kalın. Videomu beğenip abone olursanız emeğimin karşılığını fazlalığını aldığımı düşünürüm. Sağlıcakla kalın.